Ne? Patlıcan mı? Oğlum en sevmediği diyor. En sevdiği demiyor.
Ne?
Kereviz. Oğlum patlıcan benim hayatta en sevdiğim yemek.
Aa!
En sevdiğim.
Ama olsun, bir yerden bilmişim kardeşim patlıcanlı.
Bravo.
Ne yazdın abi?
Ne?
Sushi mi?
Bakla mı? Sushi mi bakla mı? Hangisini daha seviyorsun?
Sushi.
Adam kendi bilmiyor daha ya.
<laughs> Ama bir dakika, kendi şeyimizden baktım yani ben hani yöresel anlamda düşündüm.
Ya. Ne?
Bilgisayarla uğraşıyor dedim.
Ben de geyik yazdım.
Abi bilgisayarlasın sürekli.
<laughs> Evet doğru aslında. Evet.
Yani bu sushi bakla gibi oldu ya şimdi, benim bilgisayarlasın sürekli yani.
Evet doğru doğru. Bilgisayarla uğraşıyorum ama geyik de yapıyorum.
Evet.
Döndür. Telefonla uğraşıyor.
Sen?
Instagram. Telefonla uğraşıyor diye abi Instagram.
Evet ya. Evet.
Ne?
Arada.
Arada. <laughs> Arada evet.
İyi, çok ince, çok ince.
Aradayı çok kullanıyorum.
Okey. Yani okey ben yazacaktım ama arada şey yapıyor ya. Ya böyle bir şey yok. Arada mesela böyle bir şey de var yani falan filan.
Evet arada çok kullanıyorum.
Ya arada
Aradayı çok kullanıyorum da okey daha çok ya.
evet.
Okey abi tamam. 1, 2, 3. Kanka mı? Kardeş.
Kardeş <laughs> Kardeş okeydir bende.
Bir de acıktım var altında. Acıktım da var.
O da okey. Ya buna X de okey diyorum ben ya.
Ama kanka da çok kullanıyorsun. Evet doğru.
Evet.
Kanka demem lazım belki ya. Kanka doğru cevaptı abi.
Yani.
Hangisi o? Doğru mu?
Aa evet ya.
O ne? Ha sen ha, şu yap, parmak yaptın sen.
Evet ya.
Hadi be.
Evet. Evet. Yani ona kalp koymayaydın iyiydi.
Kalp kullanıyorsun sen abi.
Ama Melih'ciğim o sadece sana ah burada ele verdin kardeş.
Ha, bir de sen bana öpücük de atıyorsun. Emojili böyle.
Özel hayatımız kalmadı Melih. <laughs> Aynı şeyi yazdığımızı inanıyorum ya. Aynı şeyi yazdık şu an.
Hazır mısın?
1, 2, 3.
İçerik bitmesi. Tamam, video fikri bulamamak aynı şey.
Ha aynı.
<laughs> Bravo.
Aynı. Ne?
Ne o?
Cezalı yarışma.
Fare mi?
<laughs> Ama ya aslında eski evinde bir 3-4 yıl yaşadık da pek haz etmiyorum kendilerinden ya.
Fareden korkuyor musun sen fareden ya? Trivia Crack. Evet.
Aynen öyle. Doğru da yazmışım. <laughs> Bu arada ona baktım.
Son zamanlarda bayağı oynuyorum evet.
Hadi be.
Candy Crush mı?
Abi Candy Crush değil mi?
Abi Candy Crush ağlamaz ya.
Niye?
Öf, kelimeli.
Ha, ha. Candy Crush ağlamaz. Kendi düşen ağlamaz.
Kardeşim. Ama kelimelikti.
Kelime. Hadi ya.
Candy Crush'ı ben bırakalı yıllar oldu ya.
O seni bıraktı mı? <laughs> Ya.
Kanka o beni bırakmıyor hala. Keşfette duruyor. <laughs>
Abi ben bayağı kötüymüşüm ya.
Evet.
Yani Melih'ciğim.
Fırat 4 tane şey bildi. Melih 2 tane şey bilebildi.
Ben dedim ben seni çok tanıyorum ama sen tanımıyorsun. Biraz bana değer ver Melih.
Bundan sonra daha çok tanıyacağım. Bak ama öğrendim iki tane daha, üç tane daha şey.
Aa, çok öğrendim.